Sizleri burada görmek, ağırlamak benim için son derece onur verici. İnşallah başarılı, güzel bir toplantı gerçekleştirmiş oluruz hep beraber. Ya vizyon tabii dünyanın gelişimine bağlı biraz. Baktığımızda artık İstanbul gibi kentler sadece kentlilerin, yani şehirde yaşayanların sahip olduğu bir olgu, bir yapı değil. Tam tersine artık dünyaya mal olan, dünyalıya mal olan şehirler haline dönmeye başladı. Bir, dünyada çok başarılı şehirler var. Özellikle Batı Avrupa'da baktığınızda çok ciddi altyapıları olan, ciddi mimarileri olan, çok entegre şehir yaşamına müthiş bir aslında kolaylık sağlayan şehirler var. Bu şehirler artık sadece o şehirlerin yaşadıkları o insanlara ait değil, adeta bir dünya mirası haline gelmeye başladılar. Baktığınızda her biri elli milyon, altmış milyon turist almaya başladılar. İşte Paris, Roma, Milano, baktığınızda Londra, çok farklı bir yere gitmeye başladılar. Ben de bir turizmci olarak, asıl benim başladığım konum turizm. Ee, dünyanın değişik yerlerinde turizm projelerine e, imzalar attık. Önemli projeler gerçekleştirdik. İstanbul için hep bir hayalimiz vardı. İstanbul dünyanın şüphesiz en güzel kenti, şüphesiz kültürüyle, coğrafik durumuyla dünyanın en zengin kenti. Geldiği nokta itibariyle dünyada aslında en kolay ulaşılabilir kent. Böyle bir kentin bu zenginliğine artı katkı sağlayacak bir şey yapabilir miyiz? Hayali hep bende mevcut. Ve İstanbul'da e, geliştirmeye açık projelere de hep ilgi duydum. Yani son yirmi yıldır bu ilgim devam etti. E, Haliç'te özellikle bu tersane bölgesiyle ilgili bir proje söz konusu olunca da bunun aslında aradığım bir fırsat olduğunu, İstanbul'un zenginliğine artı bir zenginlik sağlayacak ve az önce anlattığım bütün batıdaki ve dünyada önemli şehirlerle İstanbul'u daha iyi yarıştırabilecek bir artı değer olur mu sorusuna cevap buldum açıkçası. Ve o cevapla beraber İstanbul'umuzun, benim hep inandığım bir şey var. İstanbul potansiyelinin yüzde onunu, on beşini, yirmisini yaşayan bir şehir. Önü çok açık bir şehir. Dünya ile entegre olmada, dünyalıyı daha fazla buraya getirmede, dünyanın çok önemli bir şehri olma noktasında potansiyelinin yüzde on beşini, yirmisini yaşıyor. Bu projeyle beraber bu, bu potansiyelin daha büyük, büyütülmesine katkı sağlayabilir miyiz ee, vizyonu beni aslında motive eden, buna yönlendiren oldu. Ve iki bin on ikide burası, buranın ihalesini almamızla beraber buranın programlanması, tasarlanması, çok önemli paydaşlarla beraber geleceğe hazırlanması süreci başladı.
En uzun soluklu projelerinizden biri olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de uzun bir zamana yayıldı. Ee, şunu sormak isterim. Ee, aslında bir notum var sizin söylediklerinize ilaveten, öncelikle onu söyleyeyim. Ee, hep böyle İstanbul'la ilgili e, düşündüğümde veya çok seyahat ettiğimde, hepimiz herhalde seyahatlerden sonra şehrimizi özlüyoruz. Ee, çok cazip yerleri var. Evet, bizi çok yoruyor. E, trafiğiyle yoruyor, belki keşmekeşiyle yoruyor ama o kültürel mirasıyla da gerçekten de bir mıknatıs gibi çekiyor. Hep şunu söylüyorum, İstanbul biraz böyle hastalıklı aşk gibi, ondan kopamıyorsunuz. Bu şehrin inanılmaz güzel cazibe noktaları ve kültürel mirası var. Bunları çok daha fazla görünür olmaya ihtiyacı var ve bunların e, görünür olmasıyla ilgili hepimizin, her bireyin sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. Bunu da ben eklemiş olayım. Ee, ama soruma geri dönersem eğer, gerçekten çok uzun soluklu bir proje. Ee, bu proje süresince Tersane İstanbul gibi bir yere imza atarken e, iş hayatınız için çıkardığınız dersler oldu mu?
Tabii elbette, yani bu hayatımın herhalde sadece benim değil bir faninin başına gelebilecek en uzun ve en meşakkatli işlerden bir tanesi. Çünkü çok önemli bir sorumluluk hissiyle hareket ediyorum. Yani çıkarabildiğim en önemli ders, burası benim değil, burası bana emanet edilmiş bir miras. Burası öncelikle on altı milyon İstanbul'un, seksen beş milyon Türkiye'nin, daha da ötesi aslında bir dünya mirası. Dolayısıyla bir söylem geliştirdik. Burası bizim için kar değil, ar projesi. Gerçekten herhalde kar şeyini en son düşündüğümüz bir konu. O da çıkardığımız derslerden bir tanesi. Bir üçüncüsü, yani paydaşlarla, toplumla ciddi anlamda entegreyle gerçekleştirilebilecek bir proje. Dolayısıyla ben akşamdan sabaha kalktım, şunu yapacağım, şunu geliştireceğim diyebileceğiniz bir iş değil.
Çünkü e, çok iddialı bir söylemle yola çıktık. Ya İstanbul'un biz eski yeni merkezini oluşturuyoruz te- tekrar diye. Çünkü Fatih'in İstanbul'a girdiği nokta burası. Üç imparatorluğun başkentinin olduğu bölge burası. Dünyanın aslında gözünün üzerinde olduğu bir yer burası. Dolayısıyla hani en büyük dersim, ben burayı çok titizlikle, çünkü e, nasip diyeyim ben, Allah bana öyle bir misyon verdi. Böyle bir projenin liderliğini bana bahşetti. Bu benim için çok önemli bir ödev, çok önemli bir misyon. Ee, bu dersi ben iyi çalışmalıyım. Bu bana verilen görev iyi yerine getirmeliyim ki bir İstanbullular bununla gurur duymalı. Nasıl biz bugün İstanbul Havalimanı ile gurur duyuyoruz. Her seyahat eden başka ülkeye gidince diyor ki evet İstanbul'umuz çok daha iyi. Burası da öyle bir proje olmalı. Ve yıllar sonra insanlar bana dua etmezse bile beddua etmemeli. Bunlar benim için önemli dersler.
Peki adım adım açıldı burası. Geçtiğimiz hafta hatta sizle yine birlikteydik. Çağdaş Sanat Fuarı Contemporary İstanbul'u burada yaşadık. Yavaş yavaş da daha da gelişiyor proje. Önümüzdeki aylarda veya yıllarda burada daha fazla neler göreceğiz?
Ya burası tabii bir hani topyekün baktığınızda bir gayrimenkul projesi değil. Burası bir şehrin merkezini yeniden dizayn etme, eski merkezini yeniden hayata getirme, yeniden canlandırma e, vizyonu. Takdir edersiniz ki işte Şanzelize, Bond Street, Fifth Avenue, Tverskaya üç beş yılda, on yılda bir müteşebbisin yaptığı bir iş değil. Bunlar süreçle çok paydaşların, yani kamunun, diğer paydaşların, herkesin beraber ciddi titizlikle yıllara sari bir süreçte oluşturdukları merkezler. Biz de e, bunu o hassasiyetle ve öyle bir vizyonla hayata geçirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla ilk ayak alıştıralım, burayı bir İstanbulluyla tanıştıralım etabı Rixos'u açmak oldu. Halkanın ilk zinciri Rixos oldu. Önümüzdeki üç dört ay içerisinde ikinci otelimizi açıyoruz. O da çok iddialı bir otel. Yani dünyada otelcilik sektörüne aslında yeni bir anlayış getirmeye çalışıyoruz. Niye onu yapıyoruz? Çünkü bazı şeylerin dünyada Haliç'ten duyurulmasını istiyoruz açıkçası. Yani Haliç sıradan dünyada bilindikler değil. Az önce zirvenin de e, ana teması hani yeniden başla, bazı şeyleri gerçekten buradan yeniden başlatmak istiyoruz. E, yıl ortasına doğru perakende açılmaya başlıyor. Belli mağazalar e, devreye girecek. İnşallah iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda da projenin devamını bitirmiş oluruz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için e, ve tüm destekleriniz için ve sizlere de bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür